Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Her zaman yeniliklerle karşınızdayım. Umarım sizler de beğenip kanalımıza abone olursunuz. Abone olursanız daha çok yeni böyle videoların devamını görebilirsiniz arkadaşlar. Türkçemizin en sevilen dizileri sıralamak için Emanet'in başarılı oyuncuları, sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve güzeller güzeli Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel romantik kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladım. Beğenirsiniz. Sizler için bundan daha güzel kareleri toplarım arkadaşlar. Yeter ki siz değerli izleyicilerim benden güzel kareleri beklesin. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler.